Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Alıyoruz ne? Ben gelişmiştim. 11. seviyeydim. Kulüp kuracağım ama ne oluşturacağım? Elmasım yok. Ne giyeceğim arkadaş? Üçüncü seviye yaptık. Şimdi maça gideceğiz. Maç oynayacağız. <laughs> 50 maç yapmışım. Seviye atladım. 12. seviye oldum. Ödül 900 elmas. 51 maç yapmışım. Dostluk maçı bir tane. Bir maçın oyuncusu oynayacağım. Da maç 2. Şimdi tamam. Ah, kırmızı kart gelmedi, tamam. Oynuyorum. Oo, gelmedi. Son iki tane. Oo, çok yakındı. Tamam. Neredeyse seçtim. Oo, tamam, gelmedi. Şu kırmızı kart değil, tamam. Bir de şunu seç, tamam. Hayır. Pes ediyorum. Hiçbir şey kazanamadım herhalde, boş ver. Kazansaydım belki bir şeyler değişebilirdi. Ama değişmedi. Ne olacak, hayatımıza böyle devam edelim. Oha ama oyun ya, ne yapıyorsun sen?
14. seviye. Bilerek gol yedim. Çünkü comeback atmasını seviyorum. Gol atmasını seviyorum. Oo bak. Benim şeyim buydu. Önüne gel. Durum Boğan. Boğan 5. Bogan 5. Lan ya zıplayıp vuracaktım. Hadi. Aha gol yedim. 4-4. Vursun. 5-4. Almadı oyna. Belki gelir bu videoyu izler. Hadi vurdum. Bir kere bir geri dönüş yapmışım. Şampiyonu 3-0'dan 6-3 yendim. 3-0'dan 6-3. Maç bitti 8-4. Kazandım. Bütün emeği boşa gidiyor. Saçma bir oyun bence. 10.000 geldi. Ya hiçbir işime yaramazdı. Oo. Bak bu sonmuş mesela. Bu bitti. Oo, 50 puan bile yapamamışım. Ben bunu yaparım arkadaş. Bir hafta sonra bunu yapacağım bir haftada. Favori oyunum olabilir bir hafta içinde. Şefin yolculuğu mu? Keşke.
Yarın girseydim. Oo, tamam. Açıyorum. Açıyorum. Bu değil. Süvari geldi. Süvariyi açmaya az kaldı. Süvariyi açayım da. Son iki daha maç yapacağım. Sonra menüye döneceğim. Düzenleme yapacağım. Hadi be. Gol. Tamam. Şansa kurtardım. Nerede diye bakıyorum. Mal mıyım ben? Herhalde. Oo, gol. 2-1. Hile gibi bu oyun ya. Bak, tam dokunmadan bile vuruyor. Abi salak gibi ya. Ay, varsın. Görünmez olsana top. Görünmez olmuyor ya salak gibi. Olmuyor, ben bunu kaybedeceğim. Bilerek kaybettim gibi ya. Görünmez olmuyor. Elmas mı bitti diyeceğim. 30 tane vardı. Bir tane kullandım.
Bak şunu Ahmet şuradan al.
Gol ağlama. 5-3'ten döndüm ama olmadı. Uy. Hadi. Lan vursana ya. 7-7 bitti maç. <laughs> Bozuldu. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.